Ve gayri keyfin yetti değil mi? Sabah gelmiyordun he adamın yanına. Mazlum bugün son günün daha da. Son günün aslanım son. Şeye kadar yoksun gayri. Ekmeğe kadar yoksun. İçeride kalacaksın. Vedalaş bir gün nişanlından. Gel bir de ben kaşıyım hadi seni son kez. Koca oğlan. Şşt. Gel. Bunu mu yapacağım? Heh. Tamamdır. Bak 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 bak. Gayri karnı doydu. Keyfi yetti, artık o oyun istiyor, kaşınacak. Şşt, piş, piş, piş. Dur Mazlum, şunları şöyle bir vurayım. Hani insan ne de malını bile diye. Ben de biliyorum hayvanların huyunu. Şu işte hiç sevmiyorum şunu. Tek yayılır, adamı dinlemez. Sürdüğüm yerden bir daha gelir. Mesela kafaya şuraya koydu değil mi? İlla o dipeye gider, o da yayılır. Sonra canavarlar yem olacak. Hiç ondan haberi de yok. Şşt, şşt. Şşt. Hadi. Şşt. Şöyle bir daha alayım bunları. Şşt. Yes. Şşt. Hadi. Haydin. Haydin. Daha erken, daha var saat daha. Şşt, hadi. Piş, piş, piş. Hadi. Şşt. Hadi. Şşt. Bizlere de abone olmayı unutmayın lütfen.